Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma borçlarınızdan kurtulmanız, saadetli bir haklı şekilde hayatınızı sürmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Şimdi buraya koyacağımız noktalara adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Ve daha sonra bu kağıdı üzerinize taşıyın. Cevşen haline getirin. İsterseniz cüzdanınıza koyun. Kısa süre içinde olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağım çalışma böyle vücudunuzda yaralar ya da benzeri lekeler varsa bunları ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir çalışmadır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı bir bardak suya koyun. O bardaktaki suyla elinizi yüzünüzü sürekli yıkayın. Boş bulduğunuz her zaman da. yirmi yirmi beş gün içinde bu olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Bu kağıdı bilgisayarda ekran çıktısı olarak alıyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.